Terör örgütü P K K'nın kendisini feshettiğini açıkladığı tarihi kararın ardından gözler sonraki sürece çevrildi.
Terör örgütü P K K'nın beş yedi Mayıs tarihlerinde toplanan Fesih Kongresi'nin kararları dün sabah açıklandı. Terör örgütünün yayımladığı karar bildirgesinde P K K adıyla yürütülen çalışmalar sonlandırıldı denildi. Peki bundan sonra ne olacak? Süreç nasıl işleyecek? P K K'nın kendini feshetme ve silah bırakma kararının ardından Irak'ın kuzeyinde Irak Merkezi Yönetimi ve Bölgesel Kürt Yönetiminin de içinde bulunduğu bir mekanizma hayata geçirilecek. Irak'ın Süleymaniye ve Erbil gibi kentlerinde dağdan inen teröristlerin silahlarını teslim edeceği ve kayıt altına alınacağı merkezler kurulacak. Tüm bu süreç Türk istihbaratı ve askeri birimlerinin gözetiminde yürütülecek. P K K'ya ait silah depoları ve kamplarındaki her türlü silah, mühimmat ve patlayıcı teslim edilecek. Silah bırakma sürecinin yaz sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor. Silah bırakan örgüt üyeleri için iki yönlü süreç işleyecek. Türkiye'de suç kaydı olmayan yabancı uyruklu örgüt üyeleri kimliği taşıdığı ülkelere dönebilecek. Türk vatandaşı teröristlerse kademeli olarak sınırda teslim alınacak. Bu kapsama giren örgüt üyelerinin sayısının iki ila dört bin olduğu tahmin ediliyor. Kaynaklar Türk vatandaşı örgüt üyelerinin büyük bölümünün Türkiye'de herhangi bir suç kaydının bulunmadığına dikkat çekiyor. Örgüt üst yönetimiyle kırmızı ve turuncu listede aranan yaklaşık üç yüz kişi Türkiye'ye gelemeyecek. Bu kişilerin Norveç, Güney Afrika gibi üçüncü ülkelere gönderilmesi planlanıyor. Silah bırakan teröristlerin Suriye'ye geçmesine kesinlikle izin verilmeyecek. Süreç sonunda istihbarat birimleri kapsamlı bir rapor hazırlayacak, devleti üst yönetimine gönderecek. Bu rapor silah bırakma sürecinin sorunsuz gerçekleşip gerçekleşmediğini tespit edecek. Eğer rapor olumlu yönde ise infaz kanunu ve ceza kanununda bazı değişiklikler, demokratikleşmeye dönük yeni adımlar gündeme gelebilecek. Güvenlik nedeniyle İmralı'da kalmaya devam edecek olan Abdullah Öcalan'ın fiziki koşullarıyla dışarıyla teması arasında atılacak adımlar da bu yasal düzenlemeler çerçevesinde ele alınacak. Süreç boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyindeki varlığı devam edecek. Sınır güvenliğine dönük planlı faaliyetleri aralıksız sürecek. Suriye'deki Y P G bölgesinin sürece nasıl dahil olacağı Suriye Merkezi Yönetimi ile S D G arasında devam eden görüşmelere bağlı. Yetkililer sürecin P K K ve tüm bileşenlerini kapsadığına dikkat çekerek ilk aşamada Y P G içindeki Suriyeli olmayan silahlı unsurların sınır dışına çıkarılması, süreç sonunda Y P G'nin de silahsızlanması gerektiğini belirtiyor.